Plazişte'nin camisi.
Ha. Burada ben çekeyim. Kapısı burada.
Cebel'den Plazişte yolu.
Evet.
Evet. Güzelmiş. Evet. Şey mi? Eski Osmanlı Camii mi?
Eski cam çok sağlam. Kimse bilen yok ki. Çok eski cam. Cami.
Baksana. Minare. Evet.
Hı hı.
Bu köy yolu.
Ne sonra?
Allah'ın dediği olur yazmış.
Dediğin o olur.
Evet.
Abdü'nün evi. Bak Abdü'nün evi.
Ha.
Orada Abdü'nün evi o.
Tamam. Evet.
Şimdi kapat diyor Eşmilan yanında su var o. Eşmilan çe çeşmesini çıkacaksın.
Dur bakayım.
Recep abi biliyor orasını.
Evet.
Orada yol var.
Plazişte.
Yollar kapanmış.
Her neyse tamam.